İlk öncelikle videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere All of Us Dead'ın 2 sezonun ne zaman olacağını ve 2 sezon teorilerimi söyleyeceğim. O halde videoya geçelim. All of Us Dead'ın 2. sezon çekimleri 28 Ocak 2025 tarihinde başladığını yönetmen duyurdu. Dizinin hem çekimleri hem de editlenmesi zor olduğundan 2026 yılının ortası veya sonu gibi gelecek. Bu fotoğrafta All of Us Dead'ı yakında listesine koymuş. Fakat koyduğu dizilerin Borderland hariç 2026 yılında gelecek. Şimdi geçelim teorilerime. Arkadaşlar, öncelikle Cheongsan yaşıyor, neden mi? Bu fotoğrafta Cheongsan'ın hem 1 hem de 2'de olduğunu görüyoruz. Young 2. sezonda geri gelebilir. Neden mi? Çünkü ısırıldığını gösterdiler, dönüştüğünü göstermediler. İngilizce öğretmeninde ısırıldığını gösterdiler, dönüştüğünü göstermediler. Ayrıca buna ikinci sezonu araştıran bir kız söyledi, ne kadar doğru bilmiyorum. Ama ikinci sezonda Koreli aktör gelebilirmiş.
Ro Unicio.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.